Hepinize merhaba arkadaşlar. Evimizin halini görüyor musunuz? Yani Ömer'le Kübra <laughs> ne yapmışlar?
Merhaba. Oh.
Ne yapmışlar sizce? Kendilerince bir
Evimize gelin arkadaşlar.
ne yaptınız? Çadır. Tık tık tık. Komşu komşu.
Kim o?
Nasılsınız?
İyi.
Giriş yok mu buradan?
Var, var.
Nasıl?
Bak.
Şu.
Çekeceğim sizi. Ne yapıyorsunuz? Neler koydunuz bakalım?
Anne.
Bak şuradan gel.
Piknik de yapabiliriz. Yok, ben gelemeyeceğim. Zaten alan çok dar.
Aa, o zaman bozuldu.
Evet, bozdun.
Girebilirsin.
Ama çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Ne yapıyorsunuz bakalım oralarda?
Burada bir tane tabletimiz var.
Tabletiniz var. Başka?
Arkadaşlar ben bir de yeni tablet almıştım.
Evet.
Yarım kalmış.
Güle güle kullan. Yeni aldık. Öyle derler.
Anne versene telefonu göstereyim için.
Tamam anneciğim, görülüyor burada. Görülüyor.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurada da oturak yerimiz var.
Burada, evet, burada piknik de çok güzel yapılır, değil mi?
Evet.
Evet, bir dahakine de böyle yaptığım, yaptığımızda piknik yapalım.
Anne bir kere çekeyim mi içeriye?
Aldık görelim.
Evet, bakalım ne, ne getireyim size piknik olarak?
Ee, abicim şu
Abur cubur yeter artık, akşam oldu zaten arkadaşlar.
ee, soda olabilir.
Artık evet, abur cubur saatimiz bitti. Az önce de salatalık yedik. Tamam, yeter değil mi? Bitti. Evet, çadırımız da bu şekilde. Çadırdan o zaman en son çıkan kazansın. Öyle yapalım bari.
Tamam.
Çadırdan bakalım kim en evet,
Ömer tableti aç da izleyelim.
Hayır tablet yok.
tablet de olabilir.
Hayır tablet izleme.
Tamam, zaten bakalım en çok ne yapmak isterdik mesela.
Bak arkadaşlar şöyle bile yapsak. Hayır.
Olmaz. Çadırdan çıkan kaybedecek.
Elimizi koysak hayır.
Evet, elinizi de koysanız olmaz.
Anne geçeyim mi?
<laughs> İstersen getir Ömer, kaybet. <laughs> Hadi çık Ömer, kaybet. Kübra kazansın mı? Ömer mi kazansın, Kübra mı kazansın?
Arkadaşlar.
Evet. Ay, çadırımız yıkılıyor.
Ben yeter ağlamayın.
Çadır yıkılıyor. Çadırımız yıkılmasın.
Anne bana da verir misiniz belki?
Ha, uyku arkadaşımız var. Seninki neredeydi Kübra?
Dur ben alayım.
Hadi bul getir.
Arkadaşlar. Aa Kübra eğlendi.
Anne ama.
Aa!
Ama benim oyuncağım yok.
Ben getir. Tamam, hadi o oyuncağını alsın gelsin. Tamam, bu seferlik ama <laughs> gerçekten Kübra eğlenmiş oluyorsun çadırdan çıkınca. Tamam, hayır.
İkinci bir şansım var.
Bu sefer şansın var.
<laughs>
Şansın var ama ağlamana gerek yok ki yani.
Bir tane saatimiz var çıkmak.
Tamam, bir tane şansın var.
Kübra yirmi saniye var. yirmi,
Hadi getir.
Hayır Ömer saymak yok.
on dokuz.
Saymak yok. Hadi getir bakalım. Biz nereden kazandık onları? Piknikten arkadaşlar. Biz geçen pikniğe gittiğimizde Ömer